Baktığımız zaman neredeyse hiçbir alan yok ki yozlaşmanın eli değmemiş olsun. Bireysel ilişkilerimizde, sosyal ilişkilerimizde gerçekten bugün bir yabancılaşmayla karşı karşıyayız hocam. Doğanın aslında içinde bulunduğu belki bir takım sorunların temelinde dahi bizim bu ahlaki yozlaşma dediğimiz hususun sanıyorum etkisi çok büyük. Ama ondan önce şunu size sormak isterim. Bu yabancılaşmanın temelinde hangi dinamikler var? Hangi parametreler üzerinden bu yozlaşmayı bize anlatacaksınız? Bize öncelikle bir fotoğraf çekmenizi istiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Tabii zor bir konuyu konuşuyoruz aslında. Biliyorsunuz ahlakı bazı filozoflar veya düşünürler şöyle tanımlar. İnsanın insanla, insanın toplumla, insanın tanrısıyla, insanın ya inandığı kutsalıyla diyelim.
Evet.
Ve insanın çevresiyle olan ilişkilerinin ortalama düzeyde olumlu olarak cereyan etmesi.
Tüm varlıkla ilişkili.
Yani bir bütünlük arz ediyor. Yani siz bir Tanrı ile ilişkilerinizde ahlaklı olabilirsiniz ama öbür tarafta ahlaksız olabilirsiniz. İnsan insan ilişkilerinde farklı bir fotoğraf çıkabilir. Onun için ahlakı bir bütün olarak görmek lazım.
Ama bu hocam birbiriyle de aynı zamanda ilintili değil mi? Yani Tanrı'yla ilişkisi eğer güzelse insanın muhtemeldir.
Tabii. Öyle bekleniyor.
Evet, tüm aslında varlıkla da ilişkisi güzel olması gerekir.
Doğru. İyi olması lazım. Fakat burada sorun şu, yani Tanrı ile ilişkiniz sizin Tanrı tasavvurunuzla alakalı. Siz Tanrı'yı her şeyi size yaptıran, sizin senaryonuzu çizen, sizi bir aktör olarak o senaryoyu oynayan birisi şeklinde algılarsanız, böyle bir yerden ahlak anlayışı, bütüncül bir ahlak anlayışı çıkmaz veya ahlaki tutum ve davranış çıkmaz.
Anlayışı.
Onun için ahlak evet Tanrı inancıyla başlayabildiği gibi Tanrı'ya inanmayanlar da ahlaklı olabilir.
Evet.
Ya onun için bazen yapılan araştırmalar inançlı olanlardan ahlaklı olması beklenir. Müslüman olmadığı halde daha ahlaki davranışlar açısından bir ölçek uygulandığında daha ahlaklı çıkabilir. Onun için ahlak doğrudan doğruya dini değildir. İnsanidir ve fıtridir.
Evet.
Yani akla ait bir şeydir. Siz eğer aklınızı kullanarak, daha doğrusu iradi bir şeydir. İradenizle hareket eder, seçiminizi kendi özgür iradenizle yaparsanız Tanrı'ya da öyle inanırsınız. Davranışınızı da seçer, ona göre doğru bir şekilde yaparsınız. Ama işin içinde insanın kendi özgür iradesinin olması gerekir.
Şöyle bir aslında yanlış anlayış var. Sizin bu söylediğinizden hareketle de söyleyeyim hocam. Sanki bir çerçeveye tabi olunursa bu herhangi bir işte dini bir çerçeve olabilir. Bir tarikatın ya da cemaatin ortaya koyduğu bir bakış açısı olabilir.
Ona mensup olduğunuzda ahlaklılık bitmiş oluyor veya ahlaklı olmuş oluyorsunuz.
Bitmiş oluyor değil mi? Evet, sanki dindar bu çerçeve içerisinde kendisini ahlaklı kılar gibi.
Evet. Şimdi burada gerek İslam'ın ahlak doktrinini, gerekse sonraki İslam düşünürlerin ortaya koyduğu ahlak anlayışını ciddi bir şekilde incelersek şöyle bir şey çıkıyor. Ahlak aslında bireyseldir. Herhangi bir toplumun mensubu olmak kişiyi ahlaklı yapmaz. Bunu ben İbn Haldun'un çok güzel bir ifadesi vardır. Müsaade ederseniz onunla ifade etmek isterim.
Estağfurullah.
İbn Haldun der ki, nesep asabiyeti değil bize sebep asabiyeti gerekir. Nesep asabiyeti demek, mesela siz bir aşirete mensupsunuz, bir ile, bir siyasi partiye, bir mezhebe, cemaate, siz onunla ahlaklı olduğunuzu, mensup olmakla ahlaklı olduğunuzu sanıyorsunuz ama mesela çocuğunuza bir iş bulmaya çalışıyorsunuz. Hemen hangi partiye üyeyseniz onun adamını bulmaya çalışıyorsunuz. Bu tipik bir asabiyetçiliktir. Bu aslında daha çok medeni toplum haline gelmemiş,
Kurumsallaşmamış.
kurumsallaşmamış, hukuka, liyakata, ehliyete henüz yeterince bunları içselleştirmemiş toplumlarda hemen nereye başvurur?
Torpil.
Torpile başvurur. İşte bu nesep asabiyeti oluyor.
Evet.
Bu ahlaklılık değil. Asıl ahlaklılık sebep asabiyetidir. Mesela birisi bir işe başvuracaksa o kişi önce kendisi o işe gerekli olan altyapıyı, yetenekleri, yeterlilikleri kazanmış mı?
Evet. Liyakat sahibi mi?
Liyakat var mı?
Evet.
Eğer liyakatı varsa artık emin olabilir ki bu işe ben talip olabilirim. Ama siz eğer sebep asabiyeti demek burada sebep sonuç ilişkisine göre siz A şahsıysanız buraya B mesleğine başvurabilirsiniz. Bu yeterlilik yoksa buna başvuramazsınız. Bu defa nesep asabiyeti dışarıda kalmış oluyor.
Evet.
Liyakat öne çıkıyor, ehliyet öne çıkıyor. İşte bu ahlaki davranışta en önemli unsurlardan birisi kişinin kendi özgür iradesiyle, yetenekleriyle, kazandıklarıyla hak ettiklerine ulaşmasıdır. Hak ettiği şekilde muamele görmesidir.